Wes Anderson'ın Fenike Planı filmi yüzeyde stilize bir kara komedi ve aile dramı olarak görünse de altında sınıfsal yapıların, kapitalist modernleşmenin ve ideolojik aygıtların eleştirisini barındırıyor. Marksist film eleştirisi açısından bakacak olursak, yani e, filmleri ekonomik altyapı, sınıfsal ilişkiler ve ideolojik yeniden üretim süreçleri üzerinden analiz ettiğimizde bu bağlamda film, kapitalist düzenin hem maddi hem de kültürel temellerini sorgulayan bir alegori olarak değerlendirebiliriz. Filmin merkezinde Zaza Korda'nın yürüttüğü dev altyapı projesi yani Fenike Planı yer almakta. Bu proje barajlar, tüneller ve demir yolları aracılığıyla kalkınma ve ilerleme söylemlerini temsil etmektedir. Marksist açıdan bu projeler kapitalist üretim ilişkilerinin mekan üzerinde kurduğu tahakkümün somut göstergeleridir. Doğal alanların barajlarla, toplumsal mekanların tüneller ve demir yollarıyla yeniden şekillendirilmesi, sermayenin mekanı kendi çıkarlarına göre kolonize etme sürecini yansıtmakta. Korda'nın projesi yalnızca ekonomik bir hamle değildir. Aynı zamanda politik ve ideolojik bir hegemonya kurma aracına da dönüşür. Gramsci'nin kavramsallaştırdığı kültürel hegemonya çerçevesinde bu proje kalkınma söylemi üzerinden meşrulaştırılır. Filmde Korda'nın mirasını kime devredeceği sorunu önemli bir dramatik eksen oluşturur. Bu mesele sınıfsal ayrıcalıkların nasıl yeniden üretildiğini gösterir. Korda'nın kızı Liesel'ı varis olarak seçme çabası, sınıf iktidarının aile üzerinden nasıl sürdürüldüğünü ortaya koyar. Bu, Marx'ın belirttiği gibi üretim araçlarının mülkiyetinin kuşaktan kuşağa aktarılması yoluyla burjuvazinin kendi varlığını devam ettirmesinin bir örneğidir. Liesel'ın dini yaşama yönelme isteği, aile içindeki sınıfsal süreklilik mekanizmasına direnç gibi görünebilir. Ancak bu durum aynı zamanda patriarkal düzenin ve ideolojik aygıtların, yani kilise ve din gibi aygıtların etkisini açığa çıkarır. Böylece kadın bedeni ve emeği hem kapitalist hem de dinsel otoriteler arasında bir mücadele alanı haline gelir.
Louis Althusser'in ideolojik aygıtlar kavramı filmde kilise ve dini kurumlar üzerinden somutlaşır. Liesel'ın rahibe adayı olarak konumlanışı, kapitalist düzenin karşısında bir etik alternatif düzen sunar gibi görünse de film bu düzenin de bir başka ideolojik kapanma biçimi olabileceğini ima eder. Din, sermaye düzenine doğrudan bir tehdit olmaktan ziyade onunla paralel işleyen bir ideolojik mekanizmadır. Liesel'ın dinsel yönelimi kapitalist tahakkümden kaçış olanağı sunarken bireyi başka bir otorite yapısına tabi kılar. Korda'nın ölümle yüzleşme anları kapitalist öznenin kendi etik meşruiyetini sorguladığı nadir anlardandır. Bu yüzleşmeler sermayenin gücünün mutlak olmadığını, bireyin sonunda kendi vicdanı ve ölümlülüğü karşısında kırılgan kaldığını açığa çıkarır. Anderson'ın simetrik kadrajları, pastel renk paletleri ve teatral mizanseni Marksist açıdan yalnızca biçimsel tercihler değildir. Bu estetik aşırılık, kapitalist düzenin gösteri toplumu mantığıyla da ilişkilendirilebilir. Gösteri toplumu deyince aklımıza Guy Debord gelir. Guy Debord'un gösteriden bahsettiği şey kapitalizmin kendini görünür kılma ve yeniden üretme biçimidir. Filmde görselliğin yoğunluğu içeriksel eleştiriyi zaman zaman maskeler. Böylelikle izleyiciye hem eleştirel hem de tüketilebilir bir estetik deneyim sunar. Sonuç olarak Fenike Planı, kapitalist modernleşmenin mekansal tahakküm biçimlerini, sınıfsal ayrıcalıkların aile yoluyla yeniden üretilmesini ve ideolojik aygıtların bu düzeni nasıl meşrulaştırdığını görünür kılar. Film, sermayenin hem maddi hem de ideolojik boyutlarını teşhir eden bir alegori olarak işlev görür. Anderson'un biçimsel estetiği bu eleştiriyi zaman zaman maskelemesine rağmen film genel olarak kapitalist düzenin etik ve insani maliyetlerini sorgulayan güçlü bir metin olarak değerlendirilebilir.